Kalfayan Okulu Geleneksel Yıllık Sevgi Sofrası, Türkiye Ermenileri Patriği Kadasetli ikinci Sahak Riyasetindeki Kutsal Sunu Ayini ile kutlandı.
Kumkapı Patriklik Merkez Meryem Ana Kilisesi'nde on Aralık Pazar günü Türkiye Ermenileri Patriği Kadasetli ikinci Sahak Riyasetindeki Kutsal Sunu Ayini ile Kalfayan Okulu'nun yıllık sevgi sofrası kutlandı. Beyoğlu Üç Horan Kilisesi ve Patriklik Adalar Din Görevlisi Üst Rahip Harutyun Damadyan eliyle sunulan Kutsal Sunu'da Diyakoslar Rahibe Kayane Dulkadiryan, kıdemli okuyucular ve okuyucular Rabbin sofrasına hizmet ettiler. Kutsal Sunu Ayini Korurt Korin ilahisiyle başladı. Üst Rahip Harutyun tövbesini ettikten sonra sunağa çıktı. Rahibe Kayane günün İncil okuma parçasını okudu ve daha sonra Diyakos Robert Küçük Akbulut kutsal kaseye getirdi. Patrik Vekili Kıdemli Peder Krikor Damadyan, Kalfayan Okulu Vakfı Başkanı Alfred Suna, Yönetim Kurulu üyeleri, Kalfayan Okulu Müdiresi Tamar Nergis, öğretmenleri, öğrencileri, bazı kilise vakfı başkanları, yöneticileri ve kalabalık inanlıların hazır bulunduğu ayinde ilahileri, şefleri Hosep Kuyumcuyan yönetiminde Koğutan Korosu üyeleri seslendirdi. Ayin sırasında toplu tövbeyi Kıdemli Peder Krikor Damadyan yaptırdı. Daha sonra komünyon dağıtımına geçildi. Kutsal sununun ardından Patrik Kadasetli ikinci Sahak Ermenice ve Türkçe vaaz verdi.
Sevgili kardeşlerim, bizim hayatımızın bir anlamı var ve din dediğimiz şey de bu anlam üstüne konuşur. Ve ben nasıl oluyor da tek bir hücreden dünyaya geliyorum, büyüyorum, bir şey beni büyütüyor, anlamadığım bir gizem bana akıl veriyor, bana düşünme yeteneği veriyor, dil veriyor, bana özgürlük veriyor, iyi ile kötü arasında seçme özgürlüğüne erişiyorum. Bütün bunların anlamı nedir? Bu kadar mükemmel bir şey var ve sonra tekrar toprak oluyor. Anlamı ne bütün bunların? İşte bütün bunların anlamını sevgili kardeşler dinimiz bize söylüyor. Diyor ki kendi kendine oluşmadın, tesadüfen oluşmadın. Sen bu evren denilen büyük bir aklın içindesin ve içinde senin hayat denen gizemli bir güç var. O Tanrı'dan geliyor. O nefes sana Tanrı'dan verildi. Bir müddet onunla berabersin. Ondan sonra senin içinden çekiliyor ve sen ruh olarak varlığını sürdürüyorsun. Kısacası senin hayatın doğumunla ve ölümünle bitecek bir parantez değil. Parantezin hiçbir anlamı olmaz cümle yoksa. Sadece cümle içinde bir anlamı vardır parantezin. Ve bizim cümlemiz Tanrı yarattı bizi ve bizimle ilgili planları var.
O insanı cennette yarattı ve mutlu olmasını istiyor. Mutlu olması için ona öğütler veriyor. Ona yol çiziyor. Ve onun kulağına fısıldıyor, diyor ki sen özgürsün. İstersen yaparsın bu şeyleri. Ama yaparsan eğer benim yanıma geleceksin. Ben seni davet ediyorum. Sana verdiğim bu hayata bak ne kadar güzel. Bu hayat sana vereceğimin sadece bir damlası. Onun sonsuzu var bende. Ama layık olmalısın bu hayata. Ve sonra bana doğru yürümelisin, gelmelisin. Hayatında benim sana anlattığım sözlerin bir anlamı olmalı. Onlara doğru yürümelisin. Şimdi İsa ne demek istiyor? Diyor ki siz imanlılar diyorsunuz ki cennet var, Tanrı var, bizim için güzel şeyler hazırladı. Zaten bugün bu dünyadaki hayatımız bir göz kırpması gibi çabuk geçecek. Onun için öteki dünyaya hazırlanalım biz. Ama hazırlanmıyorsunuz. Bu dünyaya çok dalmışsınız. Ağzınızdan çıkan o iman sözlerine göre yaşamıyorsunuz. Bu adanmışlığınız yok. Bizim için şükür fırsatı olması lazım. Gördüğümüz, duyduğumuz, işittiğimiz, dokunduğumuz, tad aldığımız için, koku aldığımız için her gün Tanrı'ya şükretmeliyiz. Bunlar engel olmamalı Tanrı'ya gitmemize, tam tersine Tanrı'ya doğru yürümemiz için bir sebep olmalı. Bir şükür ve hamd fırsatı olmalı bizler için. Jesus son günlerle ilgili konuşurken dedi ki son günlerde Nuh'un tufanı gibi olacak. Tufan gelmeden önce hemen bir gün öncesine kadar insanlar yerlerdi, içerlerdi, evlenirlerdi, kocaya giderlerdi, karı alırlardı. Tufan geldi ve onları alıp götürdü. Farkına bile varmadılar. Bizim elbette ki Tanrı'nın vücudumuza yerleştirdiği en değerli duygulardan bir tanesi cinsellik. Onun sayesinde hayatımız renkleniyor. Onun sayesinde ailelerimiz var. Onun sayesinde insanlık ırkı çoğalıyor. Elbette ki ailelerimizin olması, onlara harcayacağımız mesai, zaman, enerji çok önemli, elbette ki değerli. Ama onun içinde boğulup kalmamamız lazım. Tam tersine bunlar da bizi Tanrı'ya yaklaştıran, onun davetine bizi yönlendirecek fırsatlara dönüşmesi gerekir.
Aile en küçük kilisedir. Ve insanlar imanlarını ya da imansızlıklarını ailede öğrenirler. Onun için ailelerimizi biz bütün her şeyimizi, bütün enerjilerimizi emen bir şeye dönüştürmemeliyiz. Biz Tanrı'nın çağrısını duymalıyız. Ve Tanrı'nın çağrısı fazla kompleks değil, fazla karışık da değil. Bakmayın, bazen dinler ve din adamları karmaşık hale getiriyorlar ve insanların da kiliseye girdiklerinde kafası karışıyor. Bu kadar sembol, bu kadar tören. Çok basit. Tanrı'nın bizden istediği şey ve öldüğümüzde de yapıp yapmadığımızı merak edeceği, notunu ona göre vereceği sadece iki şey var. Birincisi Tanrı'yı sevmek, bütün kalbinle, bütün canınla, bütün ruhunla. Birinci emir bu. İkincisi komşunu kendin gibi sevmek. Sana ne yapılmasını istiyorsan sen de başkasına onu yap. Yani hayatında sevgi olsun, sevgiyle yaşa ama neyi seveceğini, neleri seveceğini ve nasıl seveceğini iyi bil. Çünkü sevgi zehirli bir sözcüğe de dönüşebilir. O bencilliğin kamuflajı da olabilir. Sevmek, evet, ama sevmenin ne olduğunu iyi anlamamız gerekiyor. Sevmek yola çıkmaktır. Sevmek adım atmaktır. Sevmek kendini unutmaktır. Sevmek, sevgiye doğru gitmek, kendi beninden azalmaktır. Başkasını çoğaltmak için kendini azaltmaktır. Zamanını vermektir. Enerjini vermektir. Başkası için, Tanrı için ve sevdiklerin için. Bunu yaptığımızda biz Tanrı'nın davetine icabet edenlerdeniz. Ona doğru yürüyenlerdeniz. Eğer bunu yapmazsak o zaman gerçekten bizi bekleyen şey cehennem. Bu dünyada ve ötekinde. Nedir cehennem? Cehennem sevginin kendi içine hapsolmasıdır. İçine Tanrı'nın koyduğu bir enerjidir o sevgi ve dışarı çıkmak ister. Nefes gibidir o. Nefesi aldın, güzel sana hayat verdi, şimdi dışarı vermelisin onu.
Hayat seni sevdi. Sana bir şeyler verdi. Seni büyüttü. Başkaları yaptı bunu sana. Ailen yaptı, okulun yaptı, toplumun yaptı, devletin yaptı. Sana o sevgiyi verdiler. Şimdi sen geri vereceksin. O geri vermenin yoludur sevginin adı. O anlamda sevgi bir alıp vermektir. Alışveriştir. Öyle ki sevgili kardeşlerim, gelin iyilik çoğalsın, iyilik büyüsün, sevgi yaşasın, sevgi yaşatsın ve bizi güçlendirsin. Bu sevgiyi biz ecdadımızdan öğrendik. Şimdi onlar için Hokyankis duası yapacağız ve onlar için Tanrı'ya şükredeceğiz. Bize bu kurumları bırakmışlar emanet olarak, bize büyük bir miras aktarmışlar. Tanrı onları bereketlesin, kutsasın. Luiserumeç tobargin. Amen.
Vaazların ardından öncelikle Kalfayan Yetimhanesi'ne hizmette bulunanlar ve tüm Rab'de uyuyanlar için ayini ruhani dualar okundu. İncil okuma parçasını Üst Rahip Harutyun okudu. Sonrasında hep birlikte söylenen Rabbin duası ve Patrik ikinci. Sahak'ın takdisi ile ayin son buldu.